Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Almanca Masal Okulum kanalıma hoş geldiniz. Was in diesem Buch erzählt wird. Bu kitapta anlatılanlar. Mitten in der Stadt steht der große Fernsehturm. Şehrin tam ortasında büyük televizyon kulesi var, bulunur. Er ist zweihundertneunzig Meter hoch. O iki yüz doksan metre yükseklikte. Höher als alle anderen Türme ringsherum. Diğer bütün çevresindeki e, kulelerin en yükseği. Wenn du hinaufsteigst, eğer yukarı çıkarsan, yukarı e, tepesine çıkarsan kulenin, kannst du bei klarem Wetter über die ganze Stadt hinweg blicken. Böyle parlak bir günde, aydın bir günde şehir ötesi uzaklıkları görebilirsin. Du siehst die Dächer, çatıları görebilirsin. Die Straßen, sokakları, die Plätze, alanları, die großen und die kleinen Häuser, büyük ve küçük evleri. Du siehst die Parks, parkları görebilirsin. Den Fluss, nehri, und die Wälder, ormanları. Weit hinter am Rand, kenardan çok uzakta e, bir görünümü görebilirsin. Das ist die Stadt, denkst du? Bu şehir diye düşünüyorsun, değil mi? Aber was da vor deinen Augen liegt, ama senin gözlerinin önünde duran, ist noch nicht die Stadt. Daha şehir değil. Es ist nur das Gehäuse. Bu sadece konutlar ve dışarıdan görünüşleri. Lebendig wird es erst durch die Menschen. Bu sadece insanlar sayesinde canlı oluyor. Die die Häuser bauen und erhalten. Evi yapanlar ve onların bakımını üstlenen insanlar. Die unter den Dächern wohnen. Çatılar altında duran yaşayanlar. Und arbeiten, çalışanlar. Und sich auf den Straßen begegnen. Ve sokakta, sokakta tanışıp rastlayanlar, birbirleriyle karşı karşıya gelenler, rastlaşanlar. Es sind viele, onlar çoklar. Viele Menschen, çok insanlar. Tausende, binlerce. Hunderttausende, yüz binlerce. Kinder, çocuklar. Junge Leute, genç insanlar. Alte Leute, yaşlı insanlar.
Manchen geht es gut. Bazıları iyi durumda. Manchen geht es schlecht. Bazıları kötü durumda. Und jeder von ihnen erlebt jeden Tag eine Geschichte. Ve onların her birisi her gün yeni hikayeler e, görüyor, yaşıyor, yeni hikayeler içinde oluyor. Eine lustige, eine traurige oder eine Geschichte zum Nachdenken. Bazıları böyle mutlu oluyor, mutlu bir hikaye oluyor. Bazıları üzücü, bazısı sevindirici, bazısı üzündürücü, üzücü. Veyahut da bazı hikayeler de üzerinde düşünülmesi gereken düşündürücü hikayeler oluyor. Die Stadt steckt voller Geschichten. Şehir birçok hikayelerle dolu. Solche Geschichten werden in diesem Buch erzählt. Böylesi hikayeler bu kitabın içinde anlatılacak. Von Eva, Eva'dan, Katrin, Katrin'den, Martin, Martin'den, Doris, Doris'ten, Christoph, Christoph'tan, Anja, Anja'dan, Jerzy, Jerzy'den, von Petra, Petra'dan, Bernd, Bernd'den, Andi, Andi'den und Ulrike ve Ulrike'den. Sie erzählen Geschichten. Onlar hikayeler anlatacaklar. Die sie selbst in der Stadt erlebt haben. Onlar kendisi şehirde yaşadıkları hikayelerini anlatacaklar. Stadtgeschichten, şehir hikayelerini anlatacaklar. Evet arkadaşlar, bu hikayemizin de böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için. Bana destek olmak için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Görüşürüz, hoşça kalın.